Ağaç eğilir yaşken. Derlerse ki daha küçükken, sana laf düşmez büyüklerin dururken. Onlar senin yerine düşünür. Küçüğüm, niye düşünesin ki sen? Düşünmek fark etmektir. Düşünmek farkına varmak ve fark yaratmaktır. Farklı olmak cesaret isterken, ayrılanı kurt kaparken sürüden. Öyle ya, başına bela mı alsın? Niye düşünsün ki insan? Onun yerine varken düşünen ve bir sürüye dâhilken niye aykırı düşsün, ayrı kalsın sürüsünden? Ne vakit düşünsün insan? Artmıyor ki zaman işten, güçten. Artan zamanda TV izlemek dururken kalmıyor ki kitap okumaya, kendini geliştirmeye ve düşünmeye zaman.